Arkadaşlar bugün sizlerle yeni karakter Juju'nun bir özelliğini göstereceğiz. Bu özellik e, çok önemli bir özellik. Düşmanlardan kaçmamıza en iyi, en, en yardımcı olan özelliklerden birisidir. Oyuna başlıyoruz artık arkadaşlar. Bu arada Juju'nun gerçekten hiper şarjları falan çok güzel yani.
Oh, you better bring it.
Atması çok güzel. Özel gücü çok güzel.
Well, aren't you special?
İnanamıyorum yani. Arkadaşlar Juju suda yürüyebiliyor. Bu arada Godzilla Godzilla Umut'un kanalına like atmayı ve abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın hiper şarj da böyle görüyorsunuz. Bizim bir tane şeyimiz var. Çok güçlüdür. Hasarı iyi yani. Hasar güzel.
Hotter than hell and twice as mean.
Videomuzun sonlarına yaklaşıyoruz. Bu arada yeni videolar gelmesi, şu an yeni yeni videolar gelmesi için abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bless my damn potion.
Bye bye.